Hiç sayıların gizli bir anlamı olabileceğini düşündünüz mü? Peki üzerine çalıştığımız matematiksel denklemlerin evrenin sırları hakkında bize neler anlatabileceğini? Veya geometri dersinde oturup canımız sıkılmış bir şekilde öğretmeni dinlerken anlatılanların aslında ne gibi sırları açığa çıkarabileceğini? Bu videoda antik Yunan dünyasının en gizemli tarikatlarından birini kuran Pisagor'un hayatına doğru büyüleyici bir yolculuğa çıkacağız. Başlattığı akımın izinden giden öğrencileriyle yaptıkları çalışmaları inceleyecek ve Pisagor'un mistik inanışlarının ardındaki sır perdesini aralayacağız. Şimdi gelin bütün bu gizemli soruların cevabını bulabilmek için iki bin beş yüz yıl öncesine gidip dahi bir matematikçi ve filozof olan Pisagor'un sırlarla dolu yaşamına bir göz atalım. Pisagor, milattan önce beş yüz yetmiş senesinde Yunan coğrafyasının en önemli ticaret merkezlerinden biri olan Samos adasında dünyaya geldi. Hayata varlıklı bir ailenin çocuğu olarak başlamıştı. Babası Mnesarchus, mücevher satan bir ticaret adamıydı. Annesi Pitais de oldukça bilge bir kadındı ve ikisi de çocukları Pisagor'un iyi bir eğitim alması için ellerinden geleni yapacaklardı. Pisagor'un muhteşem zekası daha çocukken kendini belli etmeye başlamıştı. Ailesinin sağlamış olduğu imkanlar sayesinde çeşitli filozoflardan, düşünürlerden ve matematikçilerden ders alabiliyordu. Ancak bu aldığı derslerden öğrendiklerini düz bir şekilde ezberleyip tekrar etmekle yetinecek bir çocuk değildi. Ona anlatılan her konu merakını ve evrendeki düzene olan ilgisini daha da arttırıyordu. Öğrendiği her şeyin nasıl daha büyük bir sistemin ve işleyişin parçası olabileceğini dikkatlice araştırıyor ve bu konuda kendi teorilerini geliştiriyordu. İşte bu ilgisi ve merakı onu matematik, geometri ve doğa bilimlerinin filizlendiği Mısır ve Mezopotamya coğrafyalarına kadar sürükleyecekti. Samos'ta temel eğitimini aldıktan sonra buraları görmek amacıyla yola koyuldu. Pisagor'un yolculuğu boyunca önce Mısır'ı mı yoksa Babil'i mi ziyaret ettiği net olarak bilinmemektedir. Ancak buralarda neler öğrendiğine dair çeşitli kayıtlar vardır. Bu kayıtlar incelendiğinde hangi kültürden neler öğrenmiş olabileceğini biraz daha net görebiliyoruz. Pisagor Mısır'daki rahiplerden çeşitli matematiksel yöntemleri ve astronomi bilgisini edinmişti. Bu alanda öğrendikleri dünyanın evrendeki konumunu ve diğer gök cisimleriyle olan uyumunu yorumlamasını sağladı. Mısır'ın yanı sıra Pisagor, Mezopotamya'da bulunan ünlü Babil şehrini de ziyaret etti. Burada özellikle geometri, geometrinin astronomi alanındaki araştırmalarda kullanımı ve gelişmiş sayı teorileri üzerine detaylı dersler aldı.
Pisagor'un Mısırlılardan ve Babillilerden öğrendikleri onun düşünce dünyasını köklerinden değiştirecekti. Bu iki farklı kültürün sayısal ve teknik bilimleri evrendeki olayları incelemek için kullanmaları ona yeni bir perspektif kazandırdı ve bu konu üzerine detaylıca düşünmeye başladı. Evrendeki ve dünyadaki her şey ilk bakışta bir kargaşa gibi görünüyordu. Ancak Mısır ve Babil kültürleri başkalarının sadece kaos ve karmaşa olarak gördükleri bir ortamda belli bir düzen tespit etmişlerdi. Bu tespitlerini de tarım, astronomi ve tarih yazımı gibi çeşitli alanlarda kullanıyorlardı. Bütün bu kültür ve bilgi birikimi Pisagor'un aklını başından almıştı. Genç filozof diğer kültürlerden öğrendiklerini kendi düşünceleriyle birleştirmeye başladı. Pisagor'un deliliğe yaklaşan dehası ve öğrendikleri Batı düşünce dünyasında yeni bir felsefenin temellerinin atılmasına zemin hazırlamış oldu. Pisagor'a göre evrendeki her şey matematiksel ve geometrik açıdan sırlarını inceleyebileceğimiz bir düzene sahipti. Ona göre bu sistemin temelini sayılar oluşturuyordu. Göklerde gördüğümüz yıldızlardan, ağaçların arasından akan nehirlere kadar her şey sayısal bir düzene göre hareket ediyordu. İnsanlar bu sayısal düzenin sırlarını çözerek evrendeki işleyişi anlayabilir ve kendi zihinlerinin sınırlarını aşabilirlerdi. İşte bu düşünceleri benimseyerek kendi felsefesini oluşturan Pisagor, etrafına topladığı öğrencilerine de fikirlerini aktardı. Ve Pisagor ekolü olarak bilinen hem fizik hem de metafizik disiplinlerini bir araya getiren yeni bir felsefi akım ortaya çıkmış oldu. Ne var ki yeni bir akım başlatmış olan Pisagor için işler pek de kolay ilerlemeyecekti. Belki Thales'in yaşamında bahsettiğimiz zamanları hatırlarsınız. Antik Yunan coğrafyası sürekli kargaşa halindeydi. Samos da doğal olarak bu kargaşadan nasibini alıyordu. Kısa süre içerisinde burası Pisagor'un ilginç düşünceleri ve bu düşünceleri paylaşan öğrencileri için tehlikeli bir yer haline gelmeye başladı. Uğradıkları baskılardan bunalmaya başlayan filozof ve müritleri, çareyi o zamanlar Magna Graecia olarak da isimlendirilen Güney İtalya bölgesine kaçmakta buldu. Buradaki Kroton şehrine yerleştiler ve Pisagorcular Okulu olarak isimlendirdikleri bir okul kurdular. Bu kuruluş hem bir düşünce ve araştırma merkezi hem de sosyal aktiviteleri olan ve toplumu etkilemeyi hedefleyen bir yapı olarak ortaya çıkmıştı. Bu okul matematik, felsefe, fizik ve metafizik gibi alanlardaki çalışmaları bir araya getiriyordu. Okulun öğrencileri arasında benimsenen temel felsefe ise Pisagor'un da odaklandığı üzere evrendeki bütün düzenin sayılara dayandığı görüşüydü.
Bu görüş onlar için sadece bilimsel ve fiziksel bir teoriden ibaret değildi. İnsanların bu düşünce ve farkındalık doğrultusunda yaşamaları gerektiğini düşünüyordu. Onlara göre toplumlar kendi adalet, disiplin ve düzen anlayışlarını da bu farklılık üzerine kurmalıydı. Bu gizemli düşünceler bir araya gelmiş olan onlarca ve belki de yüzlerce matematik dehasının görüşlerine ilginç bir hava katmanın yanı sıra toplumun farklı kesiminden bireyleri de etkisi altına alıyordu. Okula katılan veya okul üyeleriyle vakit geçiren bireylerden Pisagor'un temel felsefesine ve bunun gerektirdiği disipline bağlı kalmaları bekleniyordu. Onlara göre insanlar evrende kurulu olan sistemi kusursuz bir şekilde kendi hayatlarına uygulayabilirlerdi. Aralarına katılanlara veya katılmak isteyenlere disiplinli ve sistemli bir yaşantı konusunda çeşitli öğütlerde bulunuyorlardı. Bunun yanı sıra bağlı oldukları sırlarla dolu sistemi hatırlamak ve hatırlatmak için sürekli olarak gizemli ritüeller gerçekleştiriyorlardı. Tarikatın kuralları genel olarak şöyleydi. Et ve baklagil tüketmek, yere düşeni kaldırmak, beyaz horoza dokunmak, çapraz çubukların üzerinden atlamak, ateşi demirle karıştırmak, sönen ateşin küllerini karıştırmadan bırakmak yasaktı. Bu ve bunun gibi belirlenen birçok kural ilk bakışta bize saçma gelebilir. Fakat bu yasaklar onlar için hiç de saçma değildi. Aksine tarikatın yaşam tarzını temellendiren mistik inanışlara dayandığı için kurallara uymak oldukça önemliydi. Pisagor reenkarnasyon yani ruh göçüne de inanıyordu. Bu sebeple dünyevi zevklerin aldatıcılığına kapılmanın evrenin matematiksel gizemini çözmeye engel olduğunu düşünüyordu. Bunun için de Pisagor ve öğrencileri perhiz gibi beslenmeyi sınırlayan ve ruhu arındıran uygulamalar gerçekleştiriyorlardı. Ayrıca kozmik düzeni sağladıklarını düşündükleri sayılarla ilgili keşfettikleri mükemmel rastlantılar günlük yaşantılarını etkileyen en önemli faktörlerdi. Bunun yanı sıra Pisagor kendisini yarı tanrısal bir karakter olarak tanımlıyordu. Ruhun ölümsüz olduğuna ve bedenden ayrıldıktan sonra başka canlıların biçimine dönüştüğüne inandığını belirtmiştik. Bu şekilde ruh evrenle bir bütün haline gelmek için sürekli yolculuk yapıyordu. Pisagor da kendisini evrenle bütünleşmiş, ilahi bilgeliğe ulaşmış ve tanrılarla bağ kurmuş biri olarak görüyordu. Ve bu sebeple müritleri arasında yarı ilahi bir figür olarak anılıyordu. Amerika'nın yakın dönem popüler ve kültürel tarihi ile ilgileniyorsanız bu bahsettiklerimiz size çok da yabancı gelmeyecektir. Orada da pek çok kişi zekasını ve gizemli düşüncelerini kullanarak Pisagor'un okuluna benzer yapılar kurmuştur. Bunun örneklerinden biri de Scientology Kilisesi'dir. Bu tarz yapılanmalar ve Pisagor'un okulu arasındaki benzerlik gerçekten de ilginç düzeydedir. Bütün bunlarla birlikte söylemek gerekir ki Pisagor'un yaptığı tek şey insanları gruplaştırmak değildi.
O, matematik, geometri ve doğa bilimleri alanlarında tam bir dehaydı. Özellikle de kendi dönemi için fazlasıyla yenilikçi ve isabetli çalışmalara imza atıyordu. Bu çalışmalardan biri de okulda gördüğümüz geometri derslerinden hatırlayabileceğimiz Pisagor teoremiydi. Bu teorem, bir dik üçgenin dik kenarlarının kareleri toplamının en uzun kenar olan hipotenüse eşit olduğunu ortaya koyuyordu. Aslında bu teorem bizzat Pisagor'un kendisi tarafından geliştirilmemişti. O bunu daha önceden ziyaret ettiği Babil'deki rahiplerden öğrenmişti. Ancak bu teoremi matematiksel açıdan ispat eden ve bulduğu sonuçları sistematize ederek yayınlayan ilk kişi o olmuştu. Bunu yaparak aslında matematiksel ve geometrik teorilerin nasıl ispat edilebileceğine dair de bir sistem geliştirmişti. Bu çalışmalarını tamamlarken takip ettiği metodoloji kendisinden yüzlerce sene sonra bile aktif olarak kullanılacaktı. Bu sebeple de teoriyi bulan kendisi olmasa bile bu teori tarihe Pisagor teoremi olarak geçti. Pisagor ayrıca ses dalgalarının yapıları üzerine de çeşitli araştırmalar yaparak ses frekansları ve tel uzunlukları arasındaki orantıyı inceliyordu. Bu çalışmaları sonucunda müziğin ve genel olarak da sesin evrendeki diğer pek çok şey gibi matematiksel bir düzeni takip ettiğini fark etmişti. Bu da onun müziğe ve sese özel bir ilgi duymasını sağladı. Hatta bu konuda harmonik düzen adı verilen bir teori bile geliştirdiği söylenir. Diğer çalışmaları gibi bu çalışması da kendisinden yüzlerce, hatta binlerce sene sonra yaşayacak olan ve ellerinde çok gelişmiş araçlar bulunan fizikçiler tarafından doğrulanacaktı. Peki Pisagor bütün bu etkileyici bilimsel çalışmalarının yanı sıra felsefesini olgunlaştırmak ve geliştirmek için ne gibi adımlar atıyordu? Aslında bu sorunun cevabını bu noktaya kadar kısmen vermiş olduk. Çünkü Pisagor'un felsefesinin ciddi bir kısmı matematik, fizik, metafizik ve doğal bilimler üzerine yaptığı çalışma ve araştırmalara dayanıyordu. Bu konuların kapsamına dahil olacak şekilde farklı meseleler üzerine fikirlerini ortaya koymaya devam etti. Mesela insan ruhunun özellikleri üzerine bir teori geliştirerek farklı yorumlarda bulundu. Ona göre insan ruhu bedenin aksine ölümsüzdü ve sadece geçici bir şekilde bedende bulunuyordu. Bu teoriye göre ruh belli bir süreden sonra içinde bulunduğu bedeni terk ediyor ve belli bir yaşam döngüsü sonunda yeniden doğuyordu. İnsan ruhu üzerine yapılan bu düşünce ve yorumlar bize çok ilginç gelmeyebilir. Ancak Pisagor'un döneminde bu tür metafiziksel meseleler bu kadar net bir şekilde tartışılmıyordu. İnsanların ruh kavramı hakkında düşünceleri sistematik bir şekilde ifade edilmemişti. Batı felsefe tarihinde bunu ilk yapan kişilerden biri ise Pisagor olmuştu.
Pisagor'un ilgilendiği alanlar insanın bireysel varlığı ve evrendeki konumuyla da sınırlı değildi. Bizzat evrenin kendi varlığı ve yapısıyla da ilgileniyordu. Daha önce de bahsettiğimiz gibi, o bütün evrenin matematiksel olarak kavranabilecek bir düzen ile işlediğine inanıyordu. Yeni öğrenciler ve takipçilerle bu düşüncelerinin iyice gelişmesi sonucunda bu inancını da daha sistematik bir hale getirmeye karar verdi. Ve ortaya Kozmos ismi verilen bir kavram çıkardı. Ona göre kozmos denilen bu düzen hem evrende fiziksel olarak gözlemlenebilen unsurları hem de insanın hayatı boyunca karşılaşacağı olayları ve kavramları etkisi altına alıyordu. Yani insan yaşantısı ve evrenin uyumu arasında bir bağ kurmuştu. Fiziksel ve metafiziksel öğeleri böylesine sistemli bir şekilde bir araya getiren bu teori geniş kitleler tarafından kabul edilmese de Batı felsefesi tarihi için çok önemli bir dönüm noktasıydı. Çünkü bu noktaya kadar filozoflar genellikle sadece doğada gözlemleyebildikleri olgular üzerine konuşuyorlardı. İlk batılı filozof kabul edilen Thales ve öğrencilerinin geliştirdikleri felsefede Pisagor'un kapsamlı fizik ve metafizik çalışmalarına göre oldukça yavan ve sığ kalıyordu. Hatta diyebiliriz ki Batı felsefesi tarihinde bir filozofun farklı meseleleri detaylıca incelemesi gerektiğini ortaya koyan ilk filozof Pisagor olmuştu. Ne var ki Pisagor'un bütün bu katkıları yaşadığı dönemde kurmuş olduğu topluluğun ilginç ve hatta aşırıya kaçan ritüel ve alışkanlıklarının gölgesinde kalıyordu. Onun öğrencileri ve takipçileri her ne kadar toplumda etkili olan bazı bireyler tarafından beğeniyle karşılansa da toplumun geneli tarafından dışlanıyordu. Halkın sürekli tepkisine maruz kalan Pisagor okulu bir süre sonra yaşadıkları bölgenin yöneticileri tarafından da göz ardı edilmeyecek bir sorun haline geldi. Bu sorun zamanla büyüyerek Pisagor'un takipçileri için maddi ve manevi baskıya sebep olacak noktaya ulaştı. Bundan dolayı da Pisagor öğrencileriyle kaçmak zorunda kaldı. Büyük bir özenle kurmuş olduğu grup, yerel yöneticilerin baskıları ve müdahaleleri sonucu parçalanıp dağıldı. Bundan sonra da neler olduğu tam olarak bilinmemektedir. Öğrencilerinin bir kısmıyla Metapontum adı verilen bir şehre sığındıkları ve Pisagor'un milattan önce dört yüz doksan beş civarında burada yaşamını kaybettiği söylentiler arasındadır. İşte kendi dehasının ve merakının peşinden giderek Batı felsefe tarihinin temel taşlarından biri haline gelen Pisagor'un hikayesi de böylece son bulmuş oluyor. Kim bilir, belki biz de bir gün zihnimizin sınırlarında dolaşırken evrendeki gizemli düzenin matematiksel sırlarını veya en azından bir kısmını keşfedebiliriz.